Ayşenur Balcı podyumda. Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ataşehir'de böyle e, pembe konseptli bir kafe var. Alışveriş de yapılıyor. Masaları, sandalyeleri, kafesini, pastanesinin her şeyi pembe. Oraya gidiyorum hafta sonu.
İyi, gel bakalım. Ezgi Baylar.
Ee, gri pembe çok güzel. Ee, ama şeyde kaldım ben.
Çok teşekkür ederim.
Çorabının ve şapkanın e, rengi tam olmuş. Hani sen çünkü böyle, bu tarz şeylere çok dikkat ediyorsun. Ayakkabında da hani keşke onu yakalayabilseydin. İki far- pembeler farklı çünkü. Bir de şey yani ayakkabının da gri olsaydı daha iyi olurdu sanki gibi geldi bana.
Şey, şeker pembesi bir ayakkabım vardı yüksek topuklu. Dün giydiğimin aynısının pembesi olduğu için
Ha botla, botlar mı? Yok o ama o değil benim bahsettiğim. Böyle düz çok güzel olmuş. Yani düz böyle daha böyle spor bir ayakkabı.
benim içime o sinmişti ama bunu <laughs> giydim.
Ama pembe gri çok yakışmış sana.
Çok teşekkür ederim.
Ayşegül.
Ya şey, ben Ezgi'ye söylemiştim bunu ama hani Ezgi'nin yine çorabı kalındı. Ayşenur sen de o kazağı çok çok yalnız giymişsin. Bir de senin çorabın açık renk, çok e, sade ve hani kazak kalmış yani. O da nasıl kazağı giy- giyemezsin dedik ona. Seninki de öyle kalmış biraz.
Şey, ben pazar günü normal kafeye gidiyorum ve çok büyük bir şey değil. Çantam ve şapkam, çorabımın rengi, ayakkabımın rengi bile bir aksesuar benim şu an.
Ya ama kazağı çıkardığında çok rahat yürüyebilecek misin? Çünkü Ezgi o gün aynısını söyledik ama o gün Ezgi'nin çorabı senden çok kalındı.
Bebeğim bu kazak elbise kazak.
Tamam, senin öyle bir ka- e, kazak elbisen var ama bu o değil biliyorum.
Tamam ama bu da aynı.
Hani bu biraz kısa duruyor. Ee, ben sadece onu söylemek istedim. Bir de sanki palton daha...
Arkada mikrofon var. Bak kambur duruyor. Mikrofonu öyle bir çekiyor ki kazağımı.
Yani inşallah mikrofon çekiyordur. Ee, bir de şey, palton bana biraz uzun geldi hani o ayakkabılarla. Gerçi seni böyle ayakkabılarla görmeye alışık değilim ama en azından topuklu gelmediğini gördüm.
Değiştirdim işte onu dün giydim diye pembesini giymeyeyim dedim. Bunu getirdim. Beğendiysen sevindim. Teşekkür ederim.
Gülşah.
Ben kafanı çok beğendim. Şapka sana çok yakışmış. Gri ile ikisinin rengi de çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim.
Siyah kadar yakışıyor sana. Eldivenlerini hiç beğenmedim. Hani bu çok cici olmuşsun çünkü onlar böyle...
Şöyle astarı da siyah ya, onun gibi yap.
Ama hani kalınlığı, formu belki daha ince esprili, böyle daha fırın eldi, fırıncı eldiveni gibi olmuş biraz daha. Çorabının rengini de çok beğendim ama gerçekten kazak duruyor Ayşenur. Hani elbise gibi değil. Diğerin senin bayağı kazak elbiseydi. Bu bayağı kısa çünkü. Ama böyle bağladığında güzel, rahatsız etmiyor. Belki içine bir şort giyseydi.
Bağlayamadım <laughs> orada. Yetişemedim süreye.
Ayakkabılarının rengini beğenmedim. Yani o pembeden sonra öyle bir renk gelmesini istemezdim. Daha onlara geçiş, daha kışlık bir ayakkabı beklerdim.
Hı hı.
Ama paltona bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Nazlı.
Ee, Pembeyle gri çok güzel olmuş. Şapka çok yakışmış.
Teşekkürler.
Çantana bayıldım. İçindeki elbise de bence hiç kısa değil. Hani çok güzel duruyor. Ee, montunla, pantolonla kombinlemen güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Emel.
Ben de e, renk tonlarını beğendim. E, ayakkabıyla çorabı da tona ton yapmak istemişsin ama belki hani ayakkabı daha başka bir renkte olsaydı. Çantanı da sevdim ama hani o yazıyı sevemedim.
Popart'ta kaldık hala.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.